Bana ne, bana ne, şimdi öpeceğim, benimle oynama, hadi gel kaçma.
Hadi, hadi, açık konuş, susma.
Vay anam, geldik yola, vay anam, aşık oldum ben sana, hadi beni biraz daha getir gaza.
Bas gaza, bas gaza, aşkım bas gaza. Bir şey tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Bir şey tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi
Uçur beni buradan vay anam. Arkamda polis var, umarım kızın yanında havamı bozmaz. İnşallah şimdi beni durdurmaz.
Dört çift sıfır sağa çek.
Bana mı çatar bu trafik cezası? Benim hatam değil de kimin hatası? Sözün gelişi çok güzel, dinlemekse berbat. Hey anam hey babam, hep hayallerle yat. Ne olursun polis abi, beni bir kerecik affet. Bir şans versen yaylan desen.
Ehliyet ruhsat lütfen. Buyur abi. Evraklar tamam. Alkol de yok. Tutmayayım seni.
Gaza, gaza, aşkım bas gaza. Bir şey tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi uçur beni buradan. Bas gaza, aşkım bas gaza. Bir şey tutar seni bas gaza. Yollar seni hiç durma. Hadi buradan.
Uçur beni